Şimdi stüdyodayız. Yusuf normal albümden bir şarkı okuyor. Çok hoş diyor abi diyor, bu şarkı diyor Arapça da gider diyor.
Ha.
Misal. Şimdi ne aşk acısı var, ne bir telaş, ne bir e, korku.
Ne bir şey var.
O duygusal adam gidiyor, yerine bambaşka bir adam geliyor.
Dedim söyle bakayım diyorum.
<laughs>
Biliyor musun Arapça?
Arapça
Arapça bilmiyor, atıyor.
Ha, atıyorsun.
bilmiyorum, çok az. Atıyorum. Güzel atıyorum.
Allah.
Ama güzel okuyor, bak deneyelim.
Biraz daha yaklaşsana. Ha, size. Mikrofon açık mı? Mikrofon açabilir miyiz?
Mikrofonu açalım.
Açık değil mi şimdi? Ha, tamam, süper. ولي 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 حبيبي مهما سن الليل له اللي سن حبيبي مهما حبيبي مهما لك وانت حبيب دخلك. Bunu mesela bozmadan <laughs>
Bu da bir şey değil.
Bir dakika bir dakika. Bununla ilgili bir şey söyleyeyim. Hiç bununla kız tavladın mı?
daha güzeli, daha güzeli var, daha güzeli var.
Hayır, daha güzeli var. Ben merak ediyorum. Kız, kız derse ki çok beğendim, bir daha aynısını söylesene.
Tamam. Okuyamıyorum. <laughs> Orada bitiyor. Bir daha uyduruyorum.
He, o da bitiyor değil mi? Evet.
Ama size hemen bir daha başka bir uyduruyorum.
Ama ben mesela ezberledim. Vıllı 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 vıllı.
Çok kıskandım.
Sonra neyse yine böyle çalışıyoruz.
Çok kıskandım.
Abi diyor bu güzel Hintçe de gider diyor.
Hintçe.
He diyorum ki nasıl ya diyorum. Çal bak diyor. Neyse bak devam ediyoruz arkadaşlar.
Bardi han laglache, adi hon chan ganlache, badi hon dan chandigarh chodiya, pun chan gan jan hele, mimi ade hukne ne bag lagle, mane ne mukne ne bag lagle, ban gan chan chor chor ga jan he.
Sonra
Süper.
yani
Bunu yapsa biz yeriz yani ha, ben söyleyeyim.
<laughs>
kesinlikle
Bak, alırım albümü Hintçe diye.
Ya benim başımdan bir olay geçti aslında. Çok komik bir olay yok gerçekten. Sesim gel <laughs> geliyor mu? Ha.
Geliyor geliyor.
geliyor geliyor sesin.
Ne oldu?
Normalde dokuz tane daha dil yapıyorum böyle, aksan yapıyorum. Bunlardan bir tanesi de İspanyolca.
O da var yani.
O da var, İspanyolca da var.
Sen de yalanın biri bin para yani bayağı. Sallamaya başladın mı durduramıyoruz evet.
Londra'da kulübün bir tanesinde ortam süper gitmişim. Güzel barda bir tane güzel bir kız duruyor böyle ama çok güzel bir kız.
Anlatılacak bir şeyse anlatırsan çok seviniriz evet.
Aynen. <laughs> Şimdi kafaya koyduk, tavlayacağız kızı. Da hiç tahmin etmiyorum ki bu kız yani nereli olup olmadığını. Ben düşünüyorum kesin ya Arap'tır ya şey, şey başka, başka bir yerdedir.
Sen anlat, tutma orayı, gerek yok, çekiyor.
Neyse ben de kendimi İspanyol olarak tanıştıracağım. <laughs> Gittim yanına böyle hello, how are you, you okay yeah dedim, tamam mı?
Heh.
Bir dakika bir dakika. Bir dakika.
Bir dakika, nasıl dedim, bir daha yapar mısın?
Hello, what are you doing? How are you? Okay, yeah, what are you doing here? <laughs> Biraz daha aksan değiştiriyorum.
Kız zaten bu yaklaşımdan senin ne demek istediğini anlamıştır herhalde, değil mi?
Ay.
Hello, how are you? What are you doing? Ha?
Ay, ya canım bu kadar da değil canım.
O İspanyolca değil ama bak şimdi bir gün bana şeyi yap, Şükrü'yü yapsana, Şükrü Şükrü.
Ya bu çok güzel ama dur bunu anlatmam lazım gerçekten.
Öyle mi? Anlat bakalım. Anlat o zaman.
Kızı, <laughs> özür dilerim.
Estağfurullah, anlat canım, ne olacak?
Özür diledi.
Heh.
Evet, evet.
Neyse kız, kızdan konuşuyoruz işte what, what's your name? İşte, işte my name is this, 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 whatever. İşte ben buyum, sen buyum, ne yapıyorsun, nereden geldin? Nerelisin? İspanyolum dedim kıza. Öyle mi dedi, çok güzel dedi. Hatta konuşsana bana İspanyolca dedi. Ben de başladım. El curto, momentos, mucho pertos, momentos ardelenta, si, ken sorto me momentos, e fore me mante, amigo rosta tema. Dedim.
Dedim.
Kız bana gülmeye başladı. Gülüyor, nasıl gülüyor ama var ya, inanılmaz gülüyor. Şaşırdım böyle, boz, bozuldum bir an böyle. Ulan bu kız, kız, bu kız niye gülüyor dedim ya.
Kim bilir ne dedin kıza?
Bana dönse ne, ne, ne dese beğenirsiniz. Ben dedi İspanyolum dedi.
Evet.
Ve dedi sen atıyorsun dedi ya şu an. <laughs>
Gitti güzelim kız gitti.
Karizma gitti. Dön. Bay bay. <laughs> Tamam.
Başka hangi diller var hocam?
Şeyi yapsana, o nereli o arkadaş, hani Şükrü telefonda konuşuyordu. <laughs> Yine stüdyoda çalışıyoruz.
Afrika'nın bir tane Somali diye bir ülkesi var. Bilmiyorum biliyor musunuz?
Ha, Somali Somali.
Somali.
Evet.
Bu Araplara yakın ama Arapça konuşmazlar. Çok daha değişiktir onların dilleri. Londra'da Cuma günü.
Sakın kız Somalili denk geldi deme.
<laughs> Yok yok.
Yani eğer bu gerçekten de öyleyse senin bayağı şanssızlığın var. Evet.
Cuma günü caminin önünden geçiyorum böyle.
Kız değil ya, bu erkek. <laughs>
Cuma namazından çıkmışlar Somaliler böyle, Müslüman tabii kitle.
Anlatılacak bir şeyse anlat. Bak sonra başımız yanmasın.
Anlatılacak kesin.
Evet.
Adam telefonda tek anladığım şey Şükrü ama. Adamın söylediklerinden tek anladığım şey Şükrü. Yani Şükrü diye biriyle konuştuğu belli.
Evet.
Telefonda böyle. Alo Şükrü, mi Muhammed. Müsaade كلمة تعالى وحالة اللي بتسمعي. وي تسمع هذا اللي تلما ما على وتلا سمع.
Dedi. Evet.
Aynen böyle ama nasıl böyle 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 sallıyor.
Evet.
Ondan sonra ولا على شكرو مي ما هذا لا شكرو تلما عادل شكرو تلما شكرو.
Sen bunu kullandın mı bir yerde?
Kullan şeyler de.
Ha?
Bazen işletiyorduk milleti böyle. Açıyorduk telefonda gizli numaralardan.
Nerede nerede kullansın ki?
Bunun başına bir iş gelir. Ben söyleyeyim ya.
Ee,
Ben söyleyeyim. Sınırda, sınırda dolaşıyor. Ama sahiden de helal olsun hocam. Yani büyük